yetmiş yedi ilde üzerine biber gazı sıkılırken, üzerine su sıkılırken, polis copu varken kimseyi orada tutamazsınız. Yani bunu, hayır, hayır, bunu tweetle falan yapamazsınız.
Tutarsınız. Bak ben eski solcu aktivistim, tutarsınız.
Ben gayet on iki Eylül öncesi bir çocuğum.
Siz de yani siz de tutarsınız.
Ee, on iki Eylül'den önce, yani hayır, şöyle, şöyle yaparsınız.
Çok rahat tutarsınız.
Bakın nasıl yaparsınız, ben size söyleyeyim. Ben bütün haberleri dikkatlice izledim. Ben size asıl nedeni söyleyeyim mi? En önemli nedeni söyleyeyim mi? Hava güzeldi. Bitti. Hava güzeldi. Gençlerin gidecekleri yeteri kadar spor salonu, müsabaka, eğlenceli filmler, konserler, ee, buluşup yarattıkları, paylaştıkları sosyal etkinlikler yoktu.
Heyecan, adrenalin.
Heyecan yoktu. İnsanlar sokakta heyecanı ve eğlenceyi keşfediyor. Aynı şey soğuk havada olmazdı. Çok neden, çok ciddi söylüyorum. Hatta benim Twitter'dan okuduğum kadarıyla Ankaralılar İstanbulluları yağmurda gösteri yapamamakla suçladılar. Yağmur yağdığı için. Bakın ben size daha basit nedenler söyleyeceğim. Hava güzeldi. İnsanlar sıkkın ve bıkkındı. Bazı insanlar. Ee, bazı insanlar şunun için çıktı, bazı insanlar bunun için çıktı, bazı insanlar şunun bunun için çıktı, bazı insanlar kız arkadaş için çıktı, bazı insanlar evde oturmaktan sıkıldı, televizyon yetmedi, sokak heyecanlıydı.
Hayır, hayır.
Basın, e, basın haber vermediği için ilk üç gün insanlar elle önlerine ne geldiyse retweetlediler.
Aynı der. Hayır ama şöyle bir şey. Hayır.
Evet.
Hayır şimdi bakın.
Aynı şey oldu. Bakın medya yapıyor diye anlatıyorsunuz. Biz burada sosyal medya konuşuyoruz.
Tamam medya yapıyor da bir dakika.
Hayır ayrıca da hayır, hayır günah, hayır bir
Sosyal medya günahsız yani. Medyanın yaptığı.
Hayır, günahsız
dakika bir şey söyleyeceğim.
Öyle şey olur.
denmiyor.
Günahsız demiyorum ama bakın çok
Hepsinde.
Halk T V'nin yaptığı ne olacak peki?
çok hayır çok açık bir şey var.
Aa.
Ben Halk T V'nin Halk T V daha yeni öğrendim, adresini de seyrediyorum canım abi, alakam yok Halk T V ile. Ben öyle mi görünüyorum? Halk T V'ci gibi mi görünüyorum?
Ya ben de medyayı sahiplenmiyorum ama şu var diyorum.
He, yani.
Sosyal medyanın yaptığı da hiç de, hiç de şey değil yani.
Ya hiç de şey değil ama orada hiç olmazsa çoluk çocuk eğleniyor.
Küçümsenecek değil. Hayır.
Öbür tarafta anlı şanlı bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Bakın bir çok basit bir teknik var. Çok basit bir teknik var. Ortada bir cinayet varsa, ki Türkiye'de olmuştur. Ortada bir cinayet varsa ne yapar? Dedektif romanları ne söylüyor? Agatha Christie romanları ne söylüyor?
cinayetten kimin menfaati varsa ona bakar.
Bilmem. Bu cinayetten kimin menfaati var? Şimdi açık açık konuşalım. Twitter'da şu isimle bu isimle yazan adam e, eğlenmiştir, menfaati eğlenmek olmuştur. Bak ortalığı karıştırdım demiştir. Anladın mı? Ondan sonra bilmem niye taş attım demiştir. Hani vardır ya çoluk çocuklar top atar, cam kırar, bilmem ne yapar falan filan. En fazla camcının menfaati olur, tamam mı? Buradaki mesele şu.
Türkiye'de en büyük kışkırtıcılar politikacılardır. Her partiden. En büyük kışkırtıcılar politikacılardır. Bir numaralı suçlu onlardır. Çünkü sadece politikacıların kârı vardır. İkinci en büyük kışkırtıcı medyadır. Çünkü medyanın kârı vardır. Bugün bu açık saçık bir fotoğraf olarak önümüzde durmaktadır. Çünkü medya ya iktidara yakın durarak ya durmayarak bir takım ihaleler almaktadır, şunu almaktadır. Herkesin malumu olan şeyleri üretiyor. Bu işten kimi çıkı, kimin çıkarı var arkadaş? Kimin çıkarı var? Bir numara, politikacıların çıkarı var. Politika bunun üzerinden yapılıyor. Kışkırtma politikası üzerinden yapılıyor Türkiye'de. İki, medya bundan kar sağlıyor.